Hocam madem böyle bir niyetiniz var, sınav kağıtlarının yanında vazelin de hediye edin. Böyle götümüze girmiyor. Efendim hocam? Yok çözmeyeceğim. Hiç havamda değilim yani. Şu an hiç moralimi bozacak durumum yok hocam. Oğlum ben Atatürk'ün ilkelerini sordum. Sen Atatürk'ü çekemeyenleri yazmışsın. Evet hocam, daha neler neler söylemişler arkasından da ben onu yazmadım daha. Hocam bakın ben istediğim sorudan başlamıyorum. Birden başlıyorum, düzenli çözüyorum. Hocam bu sorular öldürmez bizi. Roket atsaydınız keşke. Allah bilir kağıtlarda zehirlidir değil mi? Dördüncü sorunun cevabını söyle. Hocam Merve kopya çekiyor. Söyleseydin bana ne? Hocam ben söylesem siz yazsanız olur mu? Ama çok üşeniyorum ben. Mehmet göstersene. Soruyu ne yapayım gerizekalı, ben başka bir şeyden bahsediyorum. Salak ya. Sevgili öğrenci arkadaşlar, dördüncü soruyu çözdüm. Şu soruların iki tanesini sizin asistanlarınız çözsün. Madalya takarım ben. Hocam bir duyurum var. Arkadaşlar ikinci soru yanlış. Üçüncü soruda eksik bilgi var. T eşittir on dört virgül iki. Onu ekle. Beşinci soruda molü vermemiş. Evet sıfır virgül yirmi beş mol.